I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move.
Masumlar Apartmanı'nın Safiye'si Ezgi Mola Etiler'de görüntülendi. Ünlü oyuncu vefat eden köpeği Suşi'nin yerine yeni bir köpek sahiplenmişti.
Çekimler devam ediyor. Bildiğiniz gibi siz iyi misiniz?
İyiyiz biz de, çok teşekkürler. Dün de bir haberler çıktı yeni bir e, köpek edindiğinize dair.
Ha evet evet ama ben paylaştım zaten story'de. O gün arkadaşlarım görünce hani bilgi verdiler aslında. Evet.
Ezgi Mola, geçen yıl Batman'da intihar eden İpek Er'in bıraktığı mektupta kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu yazdığı Musa Orhan'a sosyal medyadan hakaret ettiği gerekçesiyle beş bin iki yüz T L cezaya çarptırılmış ve mahkeme hükmünün açıklanmasının geri bırakılmasına karar vermişti.
Peki e, geçtiğimiz günlerde bir e, dava sonuçlanmıştı. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili sosyal medya ile ilgili?
Onunla ilgili şimdilik bir şey söylemem doğru değil. Ee, çünkü e, hala yasal süreç devam ediyor. O yüzden herhangi bir şey söylemem doğru olmaz.
Bunun dışında
Ama kadına şiddete sonuna kadar karşıyım. Sizin de öyle olduğunuzu bildiğim için bunu bağıra bağıra söyleyeceğiz.
kesinlikle öyle. Tabii ki kesinlikle.
Yine maalesef yirmi üç yaşında gencecik bir insan psikopat sevgilisi tarafından canice öldürüldü.
Kesinlikle.
Allah sonumuzu hayır etsin. Bu insanlar ancak İstanbul Sözleşmesi ile yaşatılabilir. O yüzden de gerçekten umarım her şey iyi gider ve umarım bunu yayınlarsınız. Sizi seviyorum.
Biz de öyle umuyoruz. Çok sağ olun.
Baby, let me see it. I just wanna eat it.